Şimdi Erbaa denildiğinde akla gelen önemli isimlerden olan kıymetli hizmetleri bulunmuş değerli milletvekilimiz Zeyid Arslan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum efendim.
Sayın Bakanım, değerli vekilim, değerli büyükelçim, çok saygıdeğer hemşehrilerim, öncelikle hepinizi en içten saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Dün akşam geldim Erbaa'dan. Öncelikle Erbaa'nın ve Erbaalıların selamlarını burada sizlere iletmiş olayım. Aslında birkaç gün daha kalacaktım ama bu program dolayısıyla, çünkü genelde pek katılamıyorum. Bu defa programın içeriğine baktım, biraz dolu. Dedim mutlaka bizim Erbaa ile ilgili öğreneceğimiz şeyler var. Gitmek gençlerden, akademisyen arkadaşlarımızdan, iş adamlarından mutlaka Erbaa ile ilgili belki farklı fikirler ortaya çıkarsa bunlardan istifade edebiliriz diye geldik. İyi ki de gelmişiz. Bizim çocukluğumuzda, benim yaşıtlarım aşağı yukarı hatırlarlar, Erbaa Tokat'ın dördüncü büyük ilçesiydi. Öyle mi? Yani bizim ortaokul, lise yıllarımızda. Bugün aradan geçen yaklaşık otuz yıl sonra Erbaa Tokat'ın en büyük, hem ekonomik anlamda, hem nüfus anlamında, hem gelişmişlik anlamında en büyük ilçesi oldu. Öncelikle Erbaa'nın geçmişten bugüne kadar bu büyümesinde emeği ve katkısı olan herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Tabii Erbaa'mızın yaklaşık yirmi yıla yakın sürecinde de bizler de hizmet etme imkanı bulduk. Elimizden geldiği kadar katkıda bulunmaya, tabii Tokat'la beraber, ama bugün Erbaa'yı konuştuğumuz için Tokat cümlesi kullanmayacağım. Mümkün olduğu kadar biraz daha mikro milliyetçilik üzerinden gideceğiz. Çünkü bu toplantı Erbaalılarla ilgili bir toplantı. Ee, biz de elimizden geldiği kadar katkı vermeye çalıştık, büyütmeye çalıştık. Oradaki yaşayan insanlarımızın refah düzeyinin yükselmesi için gayret gösterdik. İnşallah doğru şeyler yapabilmişizdir. Mutlaka eksiklerimiz, hatalarımız da olmuştur. Özellikle tabii programda bizim konuşmamızdan ziyade biz konuşacak arkadaşları dinlemek için geldik. Çünkü biz sürekli konuşuyoruz zaten. Kimi zaman vaat veriyoruz, kimi zaman atıyoruz, tutuyoruz, kimi zaman söylüyoruz, yapamıyoruz. E kimi zaman söylemediğimizi de yapma imkanımız oluyor. Ya biz yeterince konuştuk. yirmi yıl aşkın bir zamandır biz sürekli konuşuyoruz. Bizi de birçoğunuz zaten dinledi. O yüzden biz mümkün olduğu kadar e, arkadaşlarımızı dinlemek için zamanı daha az kullanmak niyetindeyim. Tabii bu arada bir şey söyleyeceğim yine. İşte bu hafta Erbaa'daydım işte. Oturuyoruz orada, hemşerilerimizle hasbihal ediyoruz. Şöyle bir psikoloji oluşmuş Erbaa'da.
Ya Erbaa'nın vekili yok. Mesut, bu söz sana ona göre. Yani Erbaa'nın vekili yok, Erbaa sahipsiz kaldı, Erbaa ile kimse ilgilenmiyor gibi bir böyle olumsuz bir algı var. Yani mutlaka siyasetçilerimiz, idarecilerimiz Erbaa ile ilgili elinden geleni yapıyordur ama belki uzun bir süreden beridir Erbaa'da işte Reşat abi biz e, uzun süre görev yaptık, alıştılar. Yani Erbaalılar vekil dediği zaman vekile arkadaşı gibi anında ulaşmaya alıştı. Şimdi biraz zorlanıyorlar. Bu da bir olumsuz psikoloji oluşturmuş. O yüzden Mesut her ne kadar Ankara milletvekili olsa da kardeşim biraz daha sık gidip en azından ben varım yani demek lazım. O psikolojiyi oradan yıkmak lazım. Ben şimdiden bu toplantıda ortaya çıkacak fikirlerin Erbaa'mıza katkı vermesini temenni ediyorum. Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilimize kıymetli konuşmalar için teşekkür ediyoruz efendim. Açılış bölümümüzde selamlama konuşmalarına katılan bütün konuşmacılarımıza ayrıca teşekkür ediyorum.